Değerli arkadaşlarım, domuz gribi geldi. Ben normal grip aşısı oldum. Domuz gribi aşısı geldiği zaman da domuz gribi aşısı olacağım. Bunun hiçbir yan etkisi yok. Ben teknolojiye inanırım. Gelir gelmez hemen vurduracağım. Okulda bugün kırk sekiz tane öğrencimizde domuz gribi bulunmuştur. kırk tane sivil vatandaşımız da bulunmuştur. Toplam seksen sekiz kişide domuz gribi vakası rastlanmıştır. Gelir gelmez hemen herkes aşı olsun. Okulları ilaçlayacağım. Her taraf tertemiz sahip olacak. Domuz gribinden kimse korkmayın. Belki aşı vurulursam benim de dilim çözülür.